Emanet dizisinden herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin yeni bölümünde Yaman ve Nana savaşarak beraber kurtulacaklar. Yaman Nana'nın cesareti karşısında oldukça etkilenecek. Yaman Nana'yı kurtarmak için elinden geleni yapacak. Nana Yaman'ın yarasını sarmak isteyecek. Nana ve Yaman'ın yakınlaşması Aynur'u deliye döndürecek. Aynur böylelikle Yaman'ı hırs haline getirecek. Aynur Nana'ya zarar vermek isteyecek. Bize destek olmak için videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.